Kadir memleket nere? Abi Urfa'dayız. biz ezelden yani peygamberler şehrinden yaşadık geldi buralara İstanbul'a gurbet ederler abim benim. Kadir bir Hintli ol bakayım. Mutlaka gözünü de alay kanını nasıl öyle ya numara kanını ne hani orta o ya kanı var sindi. Ne ya kanı böyle orta böyle kanı ne ne. Çince ol bakayım. Ne ya sen mi kodun mu? Ne ya sen mi kodun mu? Ne ya Ne ya sen Ne ya sen mi kodun mu? Ne ya sen mi kodun mu? İspanyol yol. Tale, mosonte. Amigo no, are. Arapçom ve en güzel <laughs> <laughs> asıl hadi almayayım. Ne yapayım? Abi bi, abaymış. Urfa yapacak mı? Abim benim valla seni seviyorum, sayıyorum abraralar geldi. Seni gibi bir abeyle tanıştık, kardeşlerimizin yanına geldi. İnşallah bir gün çiğ köfte yıvarı beraber yiyerek abim benim ya. İnşallah. Belki. Bir kibar ol bakalım. Efendim yani bizim çiğ köftemiz mi? <laughs> Sizlerle misafirlerimizi ağırlamaktan şeref ve onur duyuyoruz. Teşekkürler, saygılar.